Bursa Dörtlü Ganyan altıncı koşu bir nolu Bozkır Efes'i Hatay Koşusu galibi grup bir. yedi nolu Gözpınar'ı Deniz Efe gibi şampiyon bir safkana saldırmıştı. yedinci koşu bir nolu King Bora uzun mesafeleri sever. dört nolu Torpil üç yarış önce Bursa'da kazanmıştı iki bin metrede. altı nolu Ohimen uzun mesafeleri sever. Tırnağın ucunda. yedi, sekizinci koşu bir nolu Ivory koşunun ağır favorisi yüzde seksen beş ve bu safkanı yıktık. iki nolu Prenses Liva Meyak Yavuz'a etkili koşacaktır. üç nolu Pers Rosa bombacı E Kadir'lerle uyumu mükemmel. Ve beş nolu Bulutkar son iki tane üçüncülüğü tatminkar. Son ayağa geldiğimiz zaman üç nolu Yahya Beygülü, dört nolu Anemon Çiçeği, beş numaralı İdil Yıldız, altı numaralı Aller Gülü, yedi nolu Ponçiktay, on iki nolu Nurbalı Sultan uzun mesafeleri sever.